Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
İyiyiz.
Ayaz iyi misin?
Ben iyiyim.
Doğu sen iyi misin?
Evet iyi.
Arkadaşlar bugün hafta sonu gezmeye gidiyoruz hep beraber. Ayaz ve Doğu ile beraber.
Ama baba, ama
Evet. Nereye gitmek istiyorsun Ayaz?
Burgaz'a.
Burgazada'ya mı? Doğu sen Heybeliada'ya mı?
Burgaz'da.
Burgazada'ya mı? Büyükada'ya mı?
Burgaz'da.
Burgazada'ya. Evet bugün kahvaltımızı ettik, sabah hazırladık. Bugün cumartesi, hava İstanbul'da çok güzel. Bugün gezmeye gidelim dedik. Eşim bizi gezmeye götürecek arkadaşlar. Bugün
Ama bizim eşimiz çok kötüydü. Geçen gün kavga ettik.
siz baba olsun kavga edebilirsiniz. Babayla oğul kavga edebilir. <laughs> Bizim eşimiz çok kötüymüş arkadaşlar.
Açık.
Olabilir. Gitmek mi istiyorsun?
Evet.
Arkadaşlar kahvaltıyı da çekecektik ama vaktimiz kalmadı.
Bye bye.
Şimdi gidiyoruz. Evet, adalarda kendimize ne alalım? Doğu dondurma alalım mı?
Hayır, çikolata alalım.
Tamam arkadaşlar gelin bakalım. Kahvemizi de aldık. Bakın.
Bakın.
Bakın kahvemizi de aldık arkadaşlar.
Anne,
Kahvemizi de aldık. Yiyeceklerimizi de aldık.
peki zeytin.
Termosumuza. Zeytin almadık. Yiyecek çubuk kraker falan aldık bir şeyler.
Evet, bu şu ne?
Meyve.
Bisküvi.
O bisküvi mi sen?
Evet orada mini piknik gibi yine bir şey yapacağız. Doğu ne yapıyorsun?
Ya ben bir oyuncakları Anne geldi.
Hadi tamam, hadi ayakkabımızı giyiyoruz. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Termosumuz da çok güzel.
Oyuncakları aldık.
Oyuncaklarımızı da mı alacağız? Tamam oyuncaklarımızı bir tanesini de birkaç tane alalım. Hepsini alalım. Ayaz gözlüğünü al bakayım. Gözlüğünü tak bir.
Anne.
Göster. Heh.
Anne dedi bu.
Tamam Doğu susamış. Tak bir gözlüğünü. Vay vay gel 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 arkadaşlar görsün. Arkadaşlar bakın bakın böyle yakışıklı gördünüz mü? Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi ayakkabınızı giyin çocuklar. Hadi. Hadi Ayaz sen giy. Doğu sen de gel. Doğu, Doğu ayakkabını giy. Doğu ayağa kalk, ayağa kalk Doğu, Doğu ayağa kalk. Gel gel giy. Giy. Hayır o ayak değil, o ayak değil Doğu.
Do.
O ayak değil, bu ayak.
Bu.
Evet aferin. Bu ayak. Bu ayak. <laughs> Anneyi öpüyor musun sen?
Eğleniyor.
Dur. Ayaz sen giydin mi ayakkabını? Güzel giydin mi?
Anne bekle.
Tamam abisi Doğu'yu bekle Doğu.
Anne sen babayı.
Ayaz onları elinde götüremezsin. Aldığı oyuncaklara bak. Elinde
Ama elimde götürebilir miyim?
Çantaya koy. Benim çantama koyayım.
Tamam. Al.
Giy Doğu. Giy. Evet bakayım al. Aldığın oyuncak. Doğu ayakkabın güzel giy.
Baby. Bak kedi.
Giydiniz mi güzel? Bakayım. Bir bakayım güzel giydiniz mi? Oo çok güzel giymişler.
Anne burada mısın?
Bak bakayım.
Hı?
Nereye gidiyoruz?
Adaya.
Evet.
Ada, dememi.
Doğu nereye gidiyoruz?
Ada. Denize gideceğiz ama köpek balığı.
Eşim nereye gidiyoruz? Gezmeye mi?
Adalara gezmeye gidiyoruz ya.
Evet.
Evet.
Köpek balığı olabilir.
Köpek balığı olabilir mi?
Evet.
Doğu denizde köpek balığı olabilir mi annem?
Evet, takip köpek Sen bebek baba ol.
Sarı köpek balığı mı var?
Mami köpek baba.
Arkadaşlar sarı köpek balığı varmış.
Mami köpek baba. Mami köpek baba.
Ayaz sence gemi mi araba mı?
Gemi.
Doğu sence gemi mi uçak mı?
Uçak.
Ayaz sence gemi mi uçak mı?
Gemi.
Gemi. Doğu.
Abi gemi bir maya. Abi uçak bir ben uçak bir.
Tamam tamam. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz yolumuzda arabayla binmeye.
Ama çok trafik.
Evet bir İstanbul gününde.
Ben şimdi trafik var.
Trafik mi var? He?
Yok, trafik yok, ışıklar.
Hayır trafik.
Hadi gidiyoruz bakalım. Evet gemi. Tam bineceğiz gemiye. Doğu ağlıyor şu an gemiye binelim.
Ay anneciğim. Ay anneciğim.
Ben mi süreyim bebek arabasını? Tamam ben bebek arabasını sürecekmişim arkadaşlar. Doğu benden başka kimseye sürdürmüyor.
Teyze geldi. Teyze geldi.
Denize bakın ne kadar dalgalı. Ayaz dalgalı. İnanılmaz siyah dalgalı.
İnterneti fırlattı.
Doğu köpek balığı var mı denizde? Balina var mı Ayaz? Bence bu denizde vardır simsiyah. Evet İstanbul'da olmayanlara denizi gösterelim.
Alina köpek balığı.
İstanbul çok güzel deniz. Oo, nasıl alıyor? Aa üstümüze su geldi. <laughs> Ayaz. Su geldi evet. Geliyor geliyor. Büyük dalga gelirse su geldi. Ayaz seni denize atacağım. Doğu koş abiyi denize atalım. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar şimdi gemiye gidiyoruz. Şimdi gemideyiz. Gidiyoruz Doğu. Yo, gemideyiz. Size gemiyi gösterelim.
Evet.
Doğu gemiye bakıyor bakın. Evet. Çok dalgalı olduğu için biz içeri oturduk. Çok dalgalı.
Anne.
Dışarı gidelim mi Doğu?
Hı?
Dışarı gidelim mi?
Hayır.
Hayır, geminin üstüne çıkalım mı? Geminin üstüne çıkalım mı anne? Gel çıkalım o zaman. Bir bakalım babayla abi gelecek mi? Ama çok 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 şey bakın. Çok böyle dalgalı. Çok sallanıyor Doğu. Bak bak nasıl sallanıyor. Abi niye ağlattın?
Bu benim.
Abi hep ağlıyor çünkü.
Bu benim.
Biraz da cam kenarına abi otursun hadi.
Orası çok tehlikeli.
Neresi?
Burası.
Orası tehlikeli ama yukarısı daha tehlikeli bak. Ama gemiler diğer tarafta kaldı ya. Gemileri göremedik. İstanbul güzel mi Ayaz?
Evet.
Şş, kavga yok, kavga yok. Kavga yok. Kavga yok.
Ayaz, o zaman gel gidiyoruz.
Hayır.
Kavga edecekseniz gidiyoruz.
Şimdi adaya çok güzel bir şekilde gideceğiz. Siz çok güzel tatlı kardeşsiniz değil mi?
Hayır.
Tatlı kardeş değil misiniz?
Hayır.
<laughs> Tamam. Az kaldı, geldik zaten.
Yo, Ayaz bakar mısınız?
Çok az kaldı.
Ya kavga ediyorsan buraya gel. Annenle yer değiş.
Hayır. Hayır.
Tamam tamam. Gidiyoruz Doğu.
Anne bu gemi bitti, bu bitti.
Ayaz yürü. Ayaz iyi misin?
Evet artık.
<laughs>
Anne bekle.
Doğu gel, Doğu gel. Gel gel, elimi tut. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel. Gemi çok sallanıyor. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel çık bakalım, çık annem. Çık. Gemilere bak Doğu, Doğu gemilere bak. Bak.
Anne gemi gidiyor.
Evet gemiler, bir sürü gemi var değil mi annem? Gel. Gel geç bakalım. Geç geç. <laughs> Ama ıslatma. Hep ıslanmış su olmuş bak. İniyoruz şimdi gemiden.
Anne nereden?
Gemiden iniyoruz. Evet.
Bana ne demişti biliyor musun?
Efendim dondurma aldık şimdi. Doğu. Bakayım dondurmana.
Çok kiloluyorum diye.
Ay ay ay, Doğu'nun dondurmasına bak. Benim dondurmam da geliyor şimdi Doğu. Benim dondurmam da geliyor. Bak bak bak, benimki de geliyor Doğu. Doğu.
İtalyan karamelli mi aldı?
İtalyan karamelli Doğu'nunki.
Şuradan.
Aa Doğu bak.
İtalyan.
Ne yaptı?
Benimkine bak. Ya.
Kaptan versem olur mu ya?
Ya evet. Hı hı. Benimki de çok güzel. Ayaz tadına bakmak ister misin?
Fazla mı?
Arkadaşlar benimki portakallı ballı badem. Doğu'nunki İtalyan karamel mavi. Çok güzel. Dondurmamızın tadına bakalım. Evet şimdi dondurma aldık. Bakın benimki portakallı ve ballı bademli.
Evet.
Doğu seninki neli?
Evet.
Mavi ve İtalyan karamel.
Gemiye bindik. Gemiden çıktık.
Evet Ayaz dondurma almadı kendine.
Evet ben de orada birazcık yoruldum.
Ayaz sana bir şey sorabilir miyim?
Hı?
Sen niye dondurma almadın? Sevmiyor musun?
Çünkü onu... Hayır, sonbahar geldiği için almadım.
Aa, aferin sana ya.
Evet, bana ne oldu gemide biliyor musunuz?
Bizim çok güzel dondurmamız.
Bana ne oldu gemide söyleyin.
Böyle.
Yorulmuştum.
Hasta mı oldun?
Hastalanmıştım.
Ama kollarını falan çekme.
Ha.
Ama çok üşüyorum diye.
Hırkan var, giydiririm şimdi.
Şimdi birazdan pikniğimize gideceğiz. Doğu güzel mi?
Annesi öbür taraftan eriyor bak Doğan'ın.
Heybeliada'da ama ne olmuştu?
Doğu biraz yiyebilir miyim?
Heybeliada'da piknikten giderken köpek saldırmıştı.
Doğu'nun dondurması da çok güzelmiş.
Baba Heybeliada'da köpek
Evet geçen sene köpek saldırmıştı Ayaz arkadaşlar.
Aa, Heybeliada'da mı olmuştu o?
Hı.
bugün ama bugün havuza gitmeyeceğim.
Tamam oradan geçelim yine, tamam mı? Evet, tatil, biraz tatil yap. Tamam mı?
Tatil yapıyoruz çünkü güçlendim artık.
Aynen öyle. Hadi.
Evet, şimdi gidiyoruz.
Aa, akbaba.
Ayaz, babası ve Doğu.
Ayaz bu ne kuşu?
İstanbul'u gösterelim size.
Dünya onların da gözünden bakarım.
Evet.
Kartal. Aa, akbaba.
İstanbul'a bakın. İstanbul işte. Ayaz, burası hangi ada?
Heybeliada. Baba şu.
Evet.
Heybeli.
Babamıza verelim şeyi. Kameramızı. Babamız biraz bizi çeksin. Ayaz, Heybeliada'yı mı seviyorsun, büyük adayı mı?
Hı. Hı. Heybeliada'yı.
Ben de.
Dünya onların da gözünden bakarım.
Heybeliada daha güzel değil mi? Daha sakin.
Daha sakin evet.
Evet. Doğu.
Daha güzel bence.
Şimdi pikniğe gidiyoruz.
Şahin kuşu olabilir.
Biz sana şahin kuşu mu alalım?
Tamam, arkadaşlarına yorum yazsın. Bu kuş ne kuşuymuş?
Bu kuş ne kuşu?
Şahin kuşu mu?
Kartal mı?
Kartal mı?
Şahin kuşu.
Doğan mı?
He?
Zaten bu şahin kuşu.
Söylesinler.
He? Doğu ne oldu?
Şahin kuşu diye gördüm.
Aha, Perili Köşk varmış Ayaz burada. Perili Köşk.
Hayır, perili kuş değil, şahin.
Bak Perili Köşk yazıyor.
Suya dikkat edin.
Perili Köşk. Baksana eşim Perili Köşk.
Aa bak, olumsuz avlanma.
Usulsüz davranmayın. Perili Köşk. Evet. Perili Köşk'e götüreyim mi seni?
Hayır.
Beş.
He?
Gel hadi gel.
Hayır.
Tamam korkma, seni Perili Köşk'e götür.
Değirmen. Aa, Değirmen Burun'un Tabiat Parkı.
Evet.
Oraya götürsene beni.
Şimdi oraya gidiyoruz. Tabiat Parkı'na. He?
Ben orada düşmüştüm.
Evet, bir tane sana ne gelmişti? Saldırmış.
Köpek.
Evet. Başıboş bir köpek saldırmış.
Beyaz korkunç köpeği.
Evet. Tamam, gidiyoruz şimdi. Önden gitti onlar. Ben arkada kaldım. Yetişmeye çalışıyorum size. Burası çok güzel bir yer. Harika. Piknik alanına gitmeye çalışıyoruz <laughs> hala. Ayaz ve Doğu önden gidiyor. Çok güzel. Doğayla iç içeyiz şu an. Şurada deniz, gemiler, Burgazada. Ay, düştüğüm gibi kalkarım. Çok güzel yürüyüş yapıyoruz doğada. Beni bekleyin. Doğu beni bekle. Doğu. Doğu beni beklemiyor.
Doğu beni bekle. Doğu beni bekle. Beklemiyorlar görüyorsunuz arkadaşlar. Erkeklere yenildim. Arkadaşlar şimdi piknik yerimize geldik. Bakın piknik yapıyoruz.
Bakın ne yapıyorum.
Ayaz sen ne yedin şimdi?
Kek ve çubuk kraker.
Doğu sen ne yedin?
Hadi.
Kek başka?
Ay. Bak nasıl.
Meyve suyu, çekirdek.
Anne bana bak.
Baban ne yedi?
Çubuk kraker mi?
Her şeyi yedi.
Bize bakın, bana bakın, bana bakın.
<laughs>
Bak.
Bana bakın.
İç meyve suyunu iç, aferin. Ne yapıyorsun sen Ayaz? Yap hadi.
Bak.
Evet arkadaşlar burası ormandayız.
Bir de ben deneyeyim.
Hayır.
Bir deneyeyim lütfen kahve.
Deniz, göl.
Hayır. Bir de ben.
Kavga var şu an. Ne kavgası olduğunu bilmiyorum.
Tamam bir bomba gibi yapayım.
Hadi.
Hayır, Doberman.
Hey. Bir şey yapmaz ki. Geç kenara.
Doberman.
Bir şey olmaz.
Tamam.
Sahipli herhalde.
Baba.
Dur gel bu tarafa doğru.
Baba.
Çok da hareket yapmayın da.
Dur şu tarafa doğru gel Ayaz. Ayaz şu tarafa doğru gel sen.
Tehlikeli oluyor bunun.
Gel.
Köpekler.
Gel şu tarafa doğru. Bir şey olduğu zaman şuradaki gel. Doğu Ayaz Doğu gel. Gel.
Bir şey yok. Baba, baba ya
Bir tane sopa yok mu?
Bu sahipleri, köpeğin sahipleri şurada.
ama.
Hani nerede?
Aa, kelebek!
Bak orada çağırıyorlar.
Sesini duysana, kulağına getireceğim şimdi. Nasıl yapacağımı öğret.
Evet biraz önce bir köpek geldi de o köpekten korktu.
Baba nasıl yapacağımı öğretsene.
Biz köpeği kovaladık.
Olmadı.
Şimdi köpek gitti değil mi?
Olmadı.
Başka ormana gidemeyiz. Şimdi başka şeyler yiyeceğiz. Kahvemizi içeceğiz. Hadi sen kahve içecek mi?
Köpek gitti gitti.
Gitti bak. Gitti annem.
Aa bak şurada Doberman.
Hayır gitti Ayaz. Ayaz gitti gitti artık. Annesi gitti değil mi Doğu? Gitti anne. Evet anneciğim. Gitti artık, hiç gelmeyecek buraya annem. Tamam mı?
Aa, baba nasıl yaptığını şimdi öğretsene.
O pis, o pis kibre yapıştırmışlar.
He?
Hı?
Şimdi öğret.
Ne ya? Ha, ha göstereyim bakın.
Silah.
Hadi.
Hı.
Hadi baban sana göstersin.
Kapağı nerede onun?
Burada.
Ne? Bak.
Önce ben yapayım. Önce ben.
Ama bana ilk önce ben bir yapayım sonra siz yapın ya.
Ama bir şey öğretsin.
Önce yap.
Bak şimdi. Böyle şişirdi.
Nasıl kapak uçacak bak.
Ama ben de yapayım.
Tamam.
Daha baban yapmadı ki.
Ama siz bana yaptırmıyorsunuz ki. Bak. Bak.
Bak.
Çocuklar bir yapayım ondan sonra sırayla.
Ayaz.
Önce ben. Önce ben.
<laughs>
Önce ben.
Herkes tutsun o zaman.
Hadi hep beraber.
Sen de tut Doğu. Sen de tut. 1, 2, 3.
İki.
Dur. Dur biraz daha dur. 1, 2.
Oo! Nasıl patladı?
Ben yapacağım.
Nasıl patladı?
Önce yap.
<laughs> Hepiniz yapacaksınız.
Tamam.
Önce sen dost.
Hepiniz, hepiniz.
Önce sen. Önce sen yap.
Getir.
Doğu şişirici.
Önce ben.
Bir, üç, bak.
Hadi yumruk vuracağım.
Doğu çevir şunu. Şöyle. Şöyle.
Bir, üç, bak da.
Baş bas. Bir.
İki.
Vay!
Allah.
Ta en yukarı gitti.
Sıra bende.
Hı.
Ay yine ediyor.
Sıra bende.
Ha? Bak olmadı.
Hadi sıra Ayaz'da.
Özlem kekin ne güzelse köpek keki yedi gitti.
Hadi hadi ben de.
<laughs> Evet. <laughs> Köpek yedi mi? Kekimizi yedi gitti.
Bak.
Siz görmediniz.
Dur artık.
Ben şey
Ben de yapayım ben de.
Bak bir, üç, bak.
Harika kek yapmışım.
Ama sen yapıyorsun.
Köpek Doberman bile yedi.
Sıra bende.
Baba.
Tarçınlı cevizli keki seviyormuş herhalde.
Evet.
Hadi gel bebe yap.
Gel Ayaz. Bir.
Üç, bak.
İki.
Ya.
<laughs>
Baba.
Siz yapmayın. Ben biliyorum zaten.
Köpeğe tedbir amaçlı şu sopamı göstereyim arkadaşlara. Ha?
Hayır.
Şu sopa Ayaz'ı burada.
Evet, sopalarla.
Şu sopa benim.
<laughs> Evet.
Ebe mi sopa?
Kocaman.
Ebe mi sopa?
Köpekler saldırdı.
Doğan'ın sopası da şurada.
Ay ben bu benimki.
Evet.
Dur, oraya da bir sopa ver.
Hayır al, seninki burada, al. <laughs> Eline dikkat et, eline batmasın.
Bye.
Herkesin sopası var köpeğe karşı.
<laughs> Dur gözüne gelmesin.
Köpeğin umurunda değil.
<laughs> Dur dur.
Bir, iki.
Hadi Ayaz yap.
Ama alttan sıkmıyorsun. Bak şu havayı sık buradan. Sık alttan, sık sık sık.
Anne kedi.
Sık. Çevir. Çevir.
İni yaktı.
Çevirdim.
Yok şöyle bak.
Hı hı.
Buraya ini yaktı.
Hava gitti. Dur şöyle yapayım sana.
Sen bana iğne mi yaptın?
Ay buraya
Şunu babacık.
Tamam.
Şunu şöyle yaptık ya.
taşı.
Şöyle çevir.
Tamam.
Sen çevir.
Tamam.
Sen çevir ben.
Böyle.
Çevir lan.
Tamam.
Dur biraz daha. Bak şimdi çevir.
Tamam yine yapma, ora pis artık.
Doğa.
<laughs>
Heh. Ta nereye gitti Ayaz?
Öyle böyle mi çevireceğim?
Ha.
Hayır öyle çevirmeyeceğim.
Ayaz yeter artık, ben kahve içeceğim hadi.
Ama.
Tamam senin
Bu oyundan çok sıkıldım. Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi buraya geldik.
köpek saldırısından.
<laughs> Köpek saldırdı.
Köpek saldırısından kurtulduk.
Köpekler ormanda bizi saldırdığı için buraya geldik. Değil mi?
Hı hı.
Evet. Doğu.
Benim biraz canım
Doğu köpek geldi mi?
Evet.
bozulmuştu.
Neyin bozuldu?
Canım.
Canın mı bozuldu?
Hı hı.
Canın mı sıkıldı?
Canım bozulmuştu.
Canın...
Diye buraya geldiğim için çok mutluydum.
Hı.
Baba, anne bir şey söyleyeyim mi?
Çekirdek yiyoruz. Doğu sen ne yiyorsun? Bonibon mu yiyorsun?
Evet.
Telefonunu versene.
Hmm.
Bir şey yapacağım.
Tamam şimdi. Şimdi bakamayız ki bir şeye. Ben de çekirdek yiyorum.
Ama bugün Ekim. Ekim bitmedi daha.
Ekim mi Kasım mı?
Ekim.
Manzarayı göstereyim size yine.
Bugün Kasım değil.
İstanbul.
Yanlış.
Vay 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 vay.
Mı?
Gemiye bakın vay. Vay vay.
39 tane hangi şeydi?
Hı? Doğu gel. Yol var orası.
Hangi aydı?
Doğu gel. Gel.
Dün 39 hangi aydı?
Kasım.
Kasım. Kasım'dayız şu an.
Hangi?
Yine aylardan Kasım.
Hayır.
Sanki sende kaldı bir yarım.
Hayır.
Doğu bana bonibon vermiyor.
Anne bir şey söyleyeyim. Bugün Kasım'ın dün Kasım'ın kaçıncı günüydü?
Veriyormuş.
Dün Kasım'ın kaçıncı günüydü?
Oğlum üçüydü, bugün dördü.
Ayaz bana çubuk kraker ver bir tane.
Hı.
Doğu bana bonibon verdi. Ayaz çubuk kraker vermiyor.
Al.
Kötü o çocuk. Teşekkür ederim.
Aa bakın gemi gidiyor.
Evet. Gemi gidiyor. Evet.
Nisan yaptı. 1 Nisan.
Anne.
Ayaz Kasım ayında 1 Nisan şakası yapıyor. Babaya ver, ben yemeyeceğim.
Hayır.
Zaten bugün
Kendin ye, ben yemeyeceğim.
Tamam, sen de paylaşmak istiyorsun ye.
Ver.
Babaya yok.
artık bitti.
Evet. Evet, Heybeliada bitti. Şimdi gidiyoruz değil mi eve?
Evet.
Doğu gidiyor muyuz? Bir bak Doğu.
Heybeliada bitti.
Heybeliada'dan şimdi Büyükada'ya gideceğiz. Ondan sonra da eve gideceğiz değil mi?
Hayır, büyük adada yolcular var ya.
Evet, oradan da yolcuları alacağız. Sonra bitiyor. Doğu bir babaya bak. Doğu. Bir babaya bak.
Bugün hiçbir şey olmadı bana.
Güzel mi gemi?
Bir burnum kanamadı.
Evet, hiç kanamadı. Evet. Pikniğimiz güzel miydi?
Evet.
Ayaz da oyuncaklarla oynuyor.
Orada da köpek vardı, Doberman.
Evet. Evet, şimdi arkadaşlara bay bay yapalım.
Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.
Hoşçakalın.
Ay, peki.
Tamam yap.